Yok ya, bu edit çok TikTok oldu.
Şurada. Kullanırken bu ses duyuluyor sürekli. Şurada yayın arasına plastik sıkıştırmışlar. O da büyük ihtimal bu amort. Merhaba arkadaşlar, bu videoda Instagram'da bayağı bir gösterdiğimiz yeni proje arabamızı tanıtacağım. Doğacan'la birlikteyiz. Doğacan da kamera arkasında. Bu arabayı neden aldık? Ne yapacağız? Teknik özellikleri nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz.
Bu arabayı neden aldık Tuğberk?
Aynen. İlk sorumuz bu arabayı neden aldık? Şu an bildiğiniz gibi ikimiz de Hollanda'da yaşıyoruz ve buralarda drift etkinlikleri çok fazla var. Doğal olarak bize de bir tane drift arabası lazımdı. Tabii ki her drift arabası gibi bunun da çerçöp bir araba olması gerekiyordu. Çok kötü durumda bir araba değil ama biraz sevgisiz kalmış. Belki duyabilirsiniz. Biraz zor ama çevir bakalım. Bir sürtünme sesi geliyor ve oh. <laughs> Aynen.
İtebiliyorum mesela.
Bunun olmaması lazım. Evet, süspansiyonlar, amortisörler çok iyi durumda gibi durmuyor şimdilik. Bazı mekanik sorunları var ama bizim asıl amacımız bu arabayı drift etkinliklerine götürüp orada hem drifti öğrenmek hem de ilerletmek.
Bir de drift'e götürmeden önce tabii arabayı bir stok en azından eski haline bir getirip sonra iyileştirmeye çalışacağız.
Aynen. İlk aşamalarımız tamir etmek üstüne aslında. Arabada olan eksiklikleri tamir edip arkasından bir drift etkinliğine stok olarak sokup ondan sonra belki yaparsak modifiyelere geçmek, hepsinden sağ çıkabilirse daha sonra da ilerletmek. <laughs> Bu araba Hollanda'daki en ucuz 325 Ci, yani CI Coupe gördüğünüz gibi. 4 kapılı özellikle almadık. Ama tabii ki en ucuz olmasının getirdiği bazı kötü yanlar var.
Ne kadar aldık bu arabayı?
Bu arabayı 3000 euro civarında bir paraya aldık. Çok ucuz mu derseniz 4 kapılılara göre biraz daha pahalı. Ama biz özellikle kupe olmasını istedik. Her ne kadar drift etkinliklerinde belki can verecek olsa da yine de biraz daha güzel gözüken bir araba olmasını istedik.
O yüzden arabamız kupe. Ama 4 kapılısını almak isterseniz biraz daha uygun fiyatlara buralarda bulabiliyorsunuz. Türkiye'deki fiyatlarına da baktım sizin için. Çünkü şu an ben bunu deyince biliyorum ki çoğu arkadaş sahibinden girip bu arabanın fiyatına bakacak. Yaklaşık 200 bin lira civarı gibi bir piyasa fiyatı da yani bu kilometredeki arabalarda Türkiye'deki fiyatı vardı.
Peki bu arabanın teknik özellikleri neler? Drift yapmaya yetecek özelliklere sahip mi?
Aynen. Şimdi bakacak olursak şöyle içeride geçersek arabamız her şeyden önce manuel. Drift yapmak için en önemli gereken şey buydu. Bu neslin özellikle otomatikleri daha kötü. Hem de biliyorsunuz debriyaj tokatlama gibi şeyler için manuel olmasına ihtiyaç vardı. Kaputun altına geçersek aslında 325 isminin anlattığı gibi 2.5 litre hacminde 6 silindirli bir motorumuz var. Standart bir E46 motoru. Baktığınız zaman eğik duruyor. M3'lerde de bu şekilde. 6 silindiri de buradan görebiliyorsunuz, sayabiliyorsunuz. 6. arkaya kadar uzanıyor. Klasik bir BMW yani. Stok halde 190 beygir güç, 250 Nm gibi bir torku var ama şu an kaç beygir verdiği tam bir soru işareti. Yani en ufak bir fikrim yok.
Yani
Ama 190 olmadığına herhalde ikimiz de <laughs> gayet eminiz.
geçtiğimiz 16 yıl içinde ne kadar beygir kaybettiyse artık.
Aynen. 16 da değil, 21 yıl içinde. Çünkü arabamız 2001 model.
Evet doğru. 16 yıl önce E46'lar üretimi durdurdu.
Durdu. <laughs> Evet.
<laughs>
Hazır konuşmuşken ilk 2001 model ilk 325'lerden normal makyajsız kasa. 2001'den sonra 2002'den itibaren bazı şeyler değişiyor. İşte bunda ASC var. Traction Control olarak. Daha sonra DSC'ye geçtiler. Bu eski nesil. Arabamız 222.000 kilometre gibi bir şeyde. Biraz da donanımlarından bahsedelim. Dışı M teknik ama çakma M teknik. <laughs> Muhtemelen eski sahipleri kaza yapınca ya da yapmayınca bilmiyorum, görsel amaçlı ön ve arka tamponu değiştirmişler.
Ben şikayetçi değilim bu durumdan.
Arabanın, ben de değilim, küçük bir M3 gibi duruyor.
Hı hı.
Temiz. Şu çıkıntı insanın hoşuna gidiyor. Ama arabanın VIN koduyla baktığımız zaman, yani şasi numarasından baktığımız zaman araba bu şekilde çıkmamış fabrikadan. Onu görebiliyoruz. Bu jantlarla da doğal olarak çıkmamış.
<laughs> Bu jantların zaten bir hikayesi var. Bir tarttık lifte almışken jantları.
Gerçekten.
Ve o 19 inçti, bu 18 inç.
Bunlar 18 inç.
Ama bu da en azından bir 20-25 kilosu var ya.
Evet. Bu jantlar zaten iki parçalı. Gördüğünüz gibi bu dış parçasıyla bu iç parçası birbirine vidayla bağlanıyor. En ağır jant tipi bu.
Sen bunun orijinalini bulmuştun. Ne kadardı?
Bu jantların bir büyük ebadı. Bunlar üstündekiler 18 inç ama 19 inçini alırsanız 20 kilogram gibi bir ağırlığı var. Yani adedi aynen 4 tanesi değil, bir tanesi 20 kilogram, inanılmaz fazla bir şey.
Adedi.
Biz de bunları tartma imkanımız olmadı ama videonun ilerleyen dakikalarında gösteririz. Bir elle kaldırdık. Ciddi bir ağırlığı var. Donanım olarak neler var neler yok onlara bakalım. Dediğim gibi manuel vites, manuel klima. Bu yine az bulunan opsiyonlardan bir tanesi. <laughs> Çoğu arabada dijital klima varken bu arabada manuel klima var. Sonradan takılmış bir ekranımız var ama şu an çalışmıyor. İç trimlerimiz gördüğünüz gibi oynak ama bu renkle alınmış. Koltuklarımız elektrikli. Gördüğünüz gibi elektrikli koltuklarımız var ama ısıtma yok. Onun haricinde direksiyonda tuşlar yok. Bu arabanın ucuz olma sebeplerinden diğer şeylerden bir tanesi.
Bu kadar işte. Dört teker. <laughs> Dört teker bir şanzıman bir motor.
<laughs> Bir de ilginç bir opsiyon olarak arka camların açılması var. Bunu açtığınız zaman
Tabii önce kontağa takman gerekiyor.
bir koltuk çalışırken bunun çalışmaması <laughs> ilginç.
Şöyle biraz döneyim nasıl. Evet, böyle üst düzey bir teknoloji.
Üst düzey bir teknoloji. Yani zamanı için gerçekten güzel ama ben açıp kapamaya korkuyorum. Bozulursa ne yapacağız bilmiyorum <laughs> çünkü. Sunroof var. Sunroofsuz BMW olmaz. Bildiğiniz gibi koltuklar çalışıyor.
Çalışıyor da.
Biraz tekliyor mekliyor ama iş görüyor. Deri koltuklarımız yok. Isıtma da yok dediğim gibi. Kumaş koltuklar. Onun haricinde yani bomboş bir araba değil ama dolu demek için de bayağı bir uğraşmak lazım. Tabii ki piyasa fiyatının nispeten altında olan 3000 euro gibi bir fiyata nasıl aldık? Ne gibi sorunları var? Bunları da Doğacan size detaylarıyla anlatacak.
Burada sis farı var. Çalışmıyor. Ampul yok ama ampul olmadığı için çalışmıyor değil. Komple kablosu falan bağlı değil. Bulamadık Tuğberk'le. Onu bir ara çözmemiz gerekecek çünkü kontrolü geçmesi için sis farının olması lazım. Diğer tarafta sis farı direkt yok. Takılı değil. O taraf boş. Ufak tefek kırık plastik parçalar var. Ama bunlar çok büyük problem değil açıkçası. Arabanın rot ayarı bozuk sanıyorduk. <laughs> Sadece rot ayarıyla ilgili sanıyorduk. Daha sonra şunu fark ettik. Normalde bundaki tie rod olarak geçen parçalar direksiyon kutusunun iki yanındaki sağ ve sol olarak ayrı ayrı satılıyor. Ve farklı parçalar oldukları için orijinaline uygun takılması gerekiyor. Bu arabayla belli ki bir kaza yapılmış ve doğru parçayı takmamışlar. Doğru parçayı ayarlayabilmek için de üstüne civatasını böyle bir şeyle ısıtıp falan sıkmışlar. Diş geçirmişler muhtemelen.
Böyle yamuk kalmış. Direksiyonu çapraz tutunca araba düz gidiyor. Ve rota ayarıyla düzelmiyor. Bizim tie rodları değiştirmemiz gerekecek arabadaki. Neyse ki yine çok pahalı bir parça değil en azından. Şimdi yani içinde gördüğünüz gibi kozmetik birçok sorun var. İlk aldığımızda bu trimler çakma karbon fiber kaplıydı. Tuğberk'le bayağı korktuk. Altındakilerin durumunun çok kötü olacağını düşündük ama çıkardık. Şaşırtıcı bir şekilde çok temiz trimler şu an. Araba aldığımızda aşırı pisti. Sigara kokuyordu. Küllükler sigara doluydu. Yıkadık. Yıkayınca arabanın fiyatı 500 euro arttı zaten, yani onu söyleyeyim. Sigara kokusunun için bayağı yıkadık.
Ama iyi yıkadık.
Yani 3-4 saat uğraştık arabanın komple içini dışını yıkayabilmek için. Eksik tuşlar var. Buralar çizilmiş durumda. Bu kapak kapanmıyor. Dahası işte bunu Tuğberk bahsetti, elektronik değil diye. Sadece <laughs> elektronik olması değil. <laughs> Arabanın başka şeyleri var. Yani hiçbir şey yerinde durmuyor şu an tam olarak. Aynı şekilde bu trim şöyle hop elle geliyor direkt. Ama bunların hepsini tamir edeceğiz. Bu aldığımızda çalışıyordu. Tuğberk dediği gibi çalışmıyor. Sebebi de arkada büyük bir subwoofer vardı. Ve sattığında önceki sahibi subwoofer çıkarıp kabloları açıktayken bırakıp bize vermiş. Biz de tabii ki arabayı alır almaz Tuğberk'le yanlamayı denediğimiz için kablolar birbirine değip bir şeyleri yaktı. Neyi yaktığına bakacağız. Onu da çözmeye çalışacağız. Bu tarafta şu an göremiyorsunuz tabii ama normalde bu araca ait olmayan bir kontrol ünitesi takılmış. O yüzden bu araçta normalde far yükseklik ayarı yok bu modelde. Far yükseklik ayarı olan bir tanesinden alıp onu silikonla kapatmışlar. Sonra arabanın çok garip, akıl sır ermeyen sorunları var. Buradaki kapak yok. Bu kapak nereye gitti? Nasıl çıkarabilirsin sunroof kapağını?
Belki 46 sahiplerinden biri biliyordur.
Yani hiçbir fikrim yok.
Bir önerisi olan varsa söylesin.
Yani bunu yok, içinde de değil. Yok yani. İkincisi ayna çalışmıyor, elektronik ayna. Ama koltuk ayarını biri aldığım zaman aynaları aşağı indiriyor. Yani belli ki motorlar elektronik falan çalışıyor, bir sorun yok. Ama buradaki ayarın kendisi çalışmıyor. Nedenini bilmiyorum açıkçası. Direksiyonun üzerinde iğrenç bir kılıf vardı. Çinler alınmış, üstüne bu direksiyona göre olmayan Çinler alınmış bir kılıf. Onu yolduk ama şimdi yapış yapış kaldı. Zaten mahvetmişler derisini. Temizleyebildiğimiz kadar temizledik. Ama bunun da çaresine bakmamız gerekecek. Bunlar tabii iyi hoş. Dediğim gibi bunlar hep Tuğberk'le umuyorum ki kısa sürede çözeceğimiz sorunlar. Şimdi asıl sorunlara geçelim. Birincisi aşağıdan bir şaft sesi geliyor. Gaza basıp bıraktığınız zaman böyle tak diye bir vurma sesi duyuyorsunuz.
Bu var.
Ha şu. Kullanırken bu ses duyuluyor sürekli arabada. Biz Tuğberk'le bunun birkaç sorununu hem araştırdık hem de aklımızda zaten birkaç şey vardı. Bu diferansiyeldeki boşluktan olabilir. Bu kötü ihtimallerden bir tanesi. Diferansiyel rulmanında sorun olabilir, diferansiyel dişlisinde sorun olabilir. Ya da şaftın jointinde, bağlantı noktasında bir sorun olabilir. Bunu açıkçası diferansiyeli indirmeden bulmanın bir yolu yok. Sonra şu vites boşluğu, yani bunu bakın. Şu an 3'e takılı. Boşta değil.
Bir de 5'e tak.
Boştayken zaten <laughs> şey gibi. Yani bu da yine aşağıdaki mekanizma ile alakalı. Bazı araçlarda bunu düzeltmek çok kolay oluyor. Mesela MX-5'te sadece bir tane burçu değiştirdiğiniz zaman bu olay düzeliyordu. Bunda alttaki bütün o linkleri, mekanizmayı değiştirmek gerekiyor. En azından o linklerin içindeki burçların hepsini değiştirmek gerekiyor. Onun için arabanın şaftının falan inmesi lazım. Kafaya koyduk. Yapmak istiyoruz. Bakalım ne olacak.
Belki bir debriyaj değişiminde.
O da yine sorunlarından bir tanesi. Şu an debriyaj tuş gibi. Yani tek bir noktada kavruyor. Böyle bir rahat bir vites atma olayı yok. Aşırı ağır ve tek bir noktada tuş gibi kavrayan bir debriyajı var. Bir noktada debriyaj değişmesi gerekecek. Zaten ön taraflardaki tie rod'dan bahsettim. Onun düzeltilmesi gerekiyor. Bu arabanın rotunun alignment'ının düzeltilebilmesi için. Bunlarda DISA valve diye geçen bir şey var ve çoğunun zaten 200.000 kilometreden sonra bozuluyor. Bunda da muhtemelen bozulmaya başladığını fark ettik Tuğberk'te. Yakında değiştirmemiz gerekiyor. Bunun göstergesi de böyle kullandığınız zaman araba sıcakken özellikle yavaşladığınızda rölanti devrinin böyle sekerek inip çıkması. Eğer bu çok aşırıysa araba stop ediyor zaten. Kullanılmaz hale gelebiliyor. İşin kötü yanı çok geç bunu tamir ederseniz, tamir etmezseniz içinde metal bir pim var. O pim çıkıp emme manifoldunda motorun içine giriyor ve motoru dağıtıyor. O yüzden bir an önce Tuğberk'te bunu da halletmemiz gerekiyor bizim. Yine önden kaza yaptığı için dış sıcaklık sensörü yok. Araba sürekli eksi 40 derece gösteriyor. O yüzden ön sis farlarına bağlayacak yerler de yok. İşin komik yanı arkada Akrapovic, çakma Akrapovic egzoz ucu var. Normalde bunlar vidalı yapılır. Vidayı sıkarsanız orada tutar. Niyeyse eski sahibi çakma Akrapovic'i alıp üstüne kaynaklamış. Yani bir noktada bizim bunu çözmemiz gerekecek. Geri farı ışığı yanmıyor. Arkaya taktığınızda geriye beyaz ışık göndermiyor. Bu da yine kontrolden geçememe sebeplerinden bir tanesi. Bir an önce yapmamız gereken şeylerden biri. Hoparlörler çalışmıyor. Normalde arabada park sensörü var. Ama <laughs> hoparlörler çalışmadığı için park sensörüne ses gelmiyor. Radyodan ses gitmiyor. Subwoofer için bütün arabadaki güç kablolarını arkaya aktarmışlar. Artık kaç watt bir şey bağlamışlardı bilmiyorum. Ama bütün, ya abartmıyorum, bütün güç kabloları, bütün hoparlörlere giden arkaya subwoofer yollanmış. Onu çıkarınca da hiçbiri çalışmıyor artık tabii. Kapı içi trimlerini size bir göstermek isterim. Yani <laughs> bağlı bile değil kapı içi trimleri zaten. Ya en önemlilerden bir tanesi <laughs> anahtar. Biz bu arabayı aldığımızda kilidi yoktu. Bu araba kilitlenmiyordu. Burası hatta biz şey sandık, hemen çözeceğiz. Bu tamir kitleri falan var bunların. Çünkü içinde bazen ufak bir parçası var, kırılıyor. Kırıldığı zaman da geri almıyor. Yani çevirdiğiniz zaman geri çevirmiyor anahtarı. O yüzden açılmıyor da kilitlenmiyor. Eski sahibi muhtemelen bu yüzden anahtarı da uzaktan kumandası da çalışmadığı için araba kilitli kalmış. Sonra matkapla bu kilidi komple delip çıkarttırmış. Hiç kilit yoktu. Arabayı kilitleyemiyorduk <laughs> ilk bir hafta falan.
Ben belki bir ara çalındığına inanıyorum hatta bu arabanın.
Yani belki de, ama sonuç bu. Şimdi ya siz Yanılmıyorsam 200 euro verip bu orijinal kilitten, BMW'den orijinal numaralı parça söyleyebiliyorsunuz. Ama o zaman bile bu anahtarı özel üretilerek gönderilmiyor. Muhtemelen onun fiyatı çok daha yüksek. Bir BMW'de gidip yaptırmanın. Ya da eBay'de birebir aynı şekilde aynı parça üretiliyor. Sadece başka bir anahtarınız oluyor. O yüzden bizim artık arabayı açıp kapamak için bir anahtarımız var. Çalıştırmak için başka bir anahtarımız var.
Zaten drift arabası için bu hiçbir şey.
Aynen. Yani biz bununla yaşamaya şu an göze aldık ama ileride bir gün açıkçası bunu tamir etmek için de bir planımız var. Ben bu çakma kilitten bir tane daha alıp içini açıp buna göre ayarlamaya çalışacağım. Bakalım başarabilecek miyim? Bahsettiğim gibi bunun uzaktan kumandası çalışmıyor. Sebebi de pilinin bitmesi değil. Pilini değiştirdik. Arabayla eşlemek değil. Öyle de bir olay var. Kumandayı arabayla eşlemeniz gerekiyor. Onu da yaptık. Yeni anahtar siparişi verdik. O da çalışmazsa antenden olduğunu şey yapacağız, düşüneceğiz. Onu da çözmeye çalışacağız. Aslında bu sorunların çoğu hepimizin günlük araçlarına da karşılaşabileceği şeyler. Bu yüzden bu seri bence çok güzel olacak. Yani sadece drift arabası yapmaya yönelik modifiye böyle pahalı şeyler değil. Hepimizin araçlarında günlük karşılaşabileceğimiz sorunları nasıl çözdüğümüzü beraber siz de göreceksiniz. Biz de videolarını çekeceğiz.
Bir de arabayı çalıştırıp sesini duyalım. Çünkü ilginç bir şekilde motor oldukça iyi çalışıyor.
Bir tek arabanın tek iyi çalışan şeyi.
Yani <laughs> kalan yürüyen aksam kötü olsa da gaz var biraz. Dışarıdan sesi bayağı güzelmiş. Ben de yeni fark ettim.
Ha evet, egzozun orta susturucusunu da çıkartmışlar öncesinde. Biz bu arada bu aracı çok hızlı bir lifte kaldırıp durumuna baktık Tuğberk'te. İşte rulmanların durumunu kontrol ettik tekerlekler için. Yağını değiştirdik, hava filtresini değiştirdik. Bunları yaparken bir de radyatör sıvısının yanlış konduğunu fark ettik. Önceki sahibi radyatörün Temmuz'da mı değiştiğini söylemişti.
Temmuz'da.
Yani bundan yaklaşık bir 7-8 ay önce değiştiğini söylemişti. Normalde BMW'lere arkadaşlar bu kırmızı radyatör sıvısından koymamanız gerekiyor. Bütün contaları eritiyor. Öyle olunca da aracınız su yakmaya başlıyor ve motoru mahvediyorsunuz. Biz değiştirirken Tuğberk içinde böyle kırmızı pembe bir sıvı olduğunu fark etti. Tabii ki biz hepsini boşaltıp mavi olanla değiştirdik, BMW için olanla. Çok basit olduğunu varsaydığımız her adımda bir sorun çıkartmayı da başarıyor. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir yeni seriye başlıyoruz. Umarım bu hem sizin için faydalı olacaktır hem bizim için keyifli olacaktır. Hep beraber işin nasıl geliştiğine bakacağız. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Ayrıca bu arabayla ilgili şeyleri sürekli Instagram sayfamızda da paylaşıyoruz. Nasıl gittiğini an ve an takip etmek için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarımız bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.
Gideyim mi de?
Git git git. Tokilere kadar git.